Aramızda bir arkadaşımız var. Çok değerli bir adam. Kendisi uzay mühendisi. Ve uzay mühendisi olmasının dışında dünyada 23 tane adam seçiliyor. Birçok insan arasından. Şimdi yanlış söylüyorsam kendisi düzeltir mutlaka. Ve Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong ve Advil herhalde. Ha? Buzz Aldrin, evet. Buzz Aldrin Ay'a ilk ayak basanlarla tanışıyor ve şu anda Türkiye'den önümüzdeki dönemde uzaya gidecek bir arkadaşımız. Bir alkışlayalım kendisini. Evet. Halit Kayıkçı. Halit var mı mikrofonun yanında? Mikrofon yok. Dur abi hemen mikrofon vereyim.
Verelim bir tane şuradan.
Tamam, şu yeşil mikrofonu ver. Çocuklar şunu bir arka tarafa doğru uzatırsanız. Halit bir de uzaya gideceği gerçekten de o kostümünü de bugün giydi bizim için.
Merhaba.
Halit'ciğim hoş geldin. Ne mezunusun?
Hoş bulduk. İstanbul Teknik Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim hala, uzay mühendisliği.
Uzay mühendisi.
Hala öğrenciyim.
Nereden geldi bu teklif mi geldi? Sen mi başvurdun uzaya gitme işine?
Ya uzay mühendisi olduğum için arkadaşlar <laughs> astronot mu olacaksın diye dalga geçiyorlardı. <laughs>
Ve oldu diyorsun.
Bir yarışma varmış, uluslararası bir yarışma vardı. İşte arkadaşlar dedi ki katıl katıl, dedim ki yani öyle bir şey olmaz, şaka yapmayın dedim. Sonra 5-6 kişiyi söyleyince 10-15 kişiye çıktı bu sayı. Dedim ki bir bakayım varmış yarışma. İşte İstanbul ayağına başvurdum. Türkiye'de ilk üçe girdim. Sonra bizi Amerika'ya yolladılar. Orada da bir sürü eleme, eğitim falan geçtik.
NASA'da.
Aynen NASA'da. Beni seçtiler.
Ne? Peki <laughs> ne zaman gidiyorsun hayırlısıyla uzaya?
<laughs> 2016 yılının içerisinde daha kontroller devam ediyor. Aracın kontrolleri devam ediyor. 2016 yılı içerisinde uzayda olacağım.
Peki hocam bir şey soracağım. Bu böyle gidiliyor, bir tur atılıp dönülüyor. Bu ondan değil herhalde. Siz bir uzay aracından iniyorsunuz uzayda. Bir uzay gezisi, bir yürüyüş.
Bu seferlik
Tabii bir hava alıyorlardır canım.
<laughs> Tabii bir çıkılır yani sıcak.
Bir havasını alırlar ya.
ben de öyle dedim, piknik falan yaparız diye düşünüyordum da <laughs> şimdilik değil, sadece gideceğiz. Sizin dediğiniz gibi 103 kilometreye çıkılacak.
Evet.
Orada 10 dakika böyle aşağıya bakacağım, ama ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Dünyayı küçük bir şekilde göreceğiz.
Evet.
Sonra aşağı ineceğiz ama şimdilik yani önümüzde daha bir sürü yıl var.
Şimdi sonra yeniden böyle şey...
Yani uzay mühendisliği okuyoruz. Yani biraz da Fatih gibi benim de küçüklük hayalimdi uzaya çıkmak.
Harika.
İşte daha devamı da gelir diye
Ne güzel bir şey ya.
<laughs> Peki Kelly Brook'la tanışmışsın.
düşünüyorum. Evet.
Gelmiş sizin yanınıza ve Kelly Brook demiş ki benle mi çıkmak istersin yoksa uzaya mı çıkmak istersin? Demiş ve reddetmişsin Kelly Brook'u.
Dedi. Ben de evet biraz reddettim. O da biraz bozuldu. <laughs> Biraz aramız açık yani. <laughs> Mesajlarıma cevap atmıyor.
Kelly'nin de kini çok kötüdür, Kelly'nin kini yani.
Öyle.
Ne zaman dedin tarihi?
2016 yılının içerisinde olacak muhtemelen.
Arkadaşların, yanındakiler arkadaşların mı?
Evet arkadaşlarım.
Evet. İnanmayanlar şimdi öyle zannediyorum. Nedir okuldaki durumun? Gerçekten de uzay mühendisi ve uzaya gidiyorsun yani.
Evet, ilk derste öyle olmuştu. Hocamız demişti ki <laughs>
Kaç kişi arasından seçildin?
Dünya genelinde 2 milyon başvuru oldu.
Wow.
Her ülke ikişer üçer finalist gönderdi Amerika'ya, NASA'ya. Orada toplam 107 kişi vardı. 107 kişiden 23 kişi seçtiler. O 23 kişinin içerisindeyim.
Peki gelecekte gerçekten de böyle bir şansımız var mı?
Türkiye'de
Mesela sen cidden orada eğitim görüp uzaya gidip belki aya ayak basma, belki başka bir şey gibi bir şeyin içine kendini görüyor musun?
ben çok istiyorum. Bunun için de çalışmalara devam ediyorum.
Ya bu çok bizim için ne kadar gurur verici bir şey yani, hani
Teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim?
müthiş müthiş bir hareket olur.
Peki orada Amerika'da seçtiler dedin ya, bir takım teorik sınavlardan mı geçtin de oldu?
Tabii. Evet. Orada 4 gün boyunca bir kamp oldu. Yerçekimsiz ortamda bulunduk, uçak kullandık.
Gösterelim görüntüyü. Bir görüntülerimiz
Evet.
Böyle bir kamp oldu.
var. Hem Buzz Aldrin görüntüsünü hem de öteki görüntüyü gösterelim. Bir de Buzz Aldrin görüntüsü olması lazım. Aya ilk ayak basan. Aya ilk ayak basan Buzz Aldrin değil mi aslında?
Neil Armstrong ilk ayak bastı, o vefat etti. Buzz Aldrin onun arkasından hemen, yani aynı uzay aracıyla gittiler.
Ha, Buzz Aldrin.
Ben onunla tanıştım. Neil Armstrong maalesef vefat etti.
Evet, peki onunla tanıştım. Vallahi harika. Sana başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel bir iş yapıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Harika yani.
Valla bir şey eklemek istiyorum haddim olmayarak.
Heh.
Hayalleri büyük tutmak lazım. Helal olsun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, vallahi bravo.
Evet. Vallahi helal olsun gerçekten. Bir daha gidersen bizden bahset, oldu mu? Orada bir talk show vardı. Söyle, bunları anlatın. Bilsinler. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olasın, var olasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.